Evet, geldik 5. denemeye. Hiç vakit kaybetmeden istersen başlayalım. Bakalım neler varmış burada. Şimdi ilk soruda ne diyor? Bir öğrenci temel büyüklükleri ve bunları ölçmek için kullanılan ölçüm araçlarını aşağıdaki gibi eşleştirmiştir. Buna göre hangi eşleştirmeleri yanlış yapmıştır diyor. Kütle, zaman, akım şiddeti, uzunluk. Bunlar zaten temel büyüklük. Kütle dinamometre ile ölçülür. Hayır, dinamometre ile ölçülmez. Eşit kollu terazi kullanması lazımdı. Zamanı kronometre ile ölçebiliriz. Akım şiddeti ampermetre ile ölçülür. Voltmetre ile potansiyel farkı ölçerdik. Bu yanlış. Uzunluğu evet şerit metre ile ölçebiliriz. Bir uzunluk bildirir. Hangilerinde hata yapmıştır? 1 ve 3'te hata yapmıştır. O yüzden doğru cevap B seçeneği oldu. Bak sana şöyle söyleyeyim. Burada 2, 4 işaretleyen de olur. Yanlış yapmışı değil de doğru yapmışı işaretler, bir an kafası gider. O yüzden bu tür şeylere hep ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. Geldik ikinci soruya. Ahmet kendisine sipariş verilen 14 litre su damacanası için mağazaya girdiğinde mağazadaki su bidonlarının etiketleri üzerinde bu değerleri görmüş. Buna göre Ahmet yukarıda verilen etiket değerlerine sahip damacanalardan hangilerini alırsa siparişi doğru teslim etmiş olur diyor. Biz ne kadar su almamız lazım? 14 litre. Ben sana şöyle söyleyeyim. 14 litre dediğin şey 14 desimetre küptür. Küber küber büyüme vardır. Küber küber küçülme vardır. Biner biner küçülecek. Desimetre küpten sonra önce ne geliyor? Yani altta aşağı doğru ilerlersen santimetre küp geliyor. Yani burada 14.000'de ne diyebiliriz? Santimetre küp diyebiliriz. O yüzden bu yanlış. 14 desimetre küp olmalıydı. 14.000 santimetre küp doğru. Şimdi 1 litre dediğimiz şey 1000 mililitredir. 14 litre dediğimiz şey ne olacaktır o zaman? 14.000 mililitre olacaktır. O yüzden doğru cevap ne olmuş oldu? 1 ve 3 olmuş oldu. Geldik soru 3'e. Yolcuları ile beraber taksi durağından aynı anda hareket eden iki taksi aracı farklı güzergahlardan giderek aynı anda taksi durağına geri dönüyorlar. Buna göre taksi araçları ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Aynı taksi durağından aynı anda hareket eden araç var. Farklı güzergahlardan giderek aynı anda taksi durağına geri dönüyorlar. Yani mesela bizim başlangıç noktamız bura. Biri böyle gidip böyle dönüyor. Biri de atıyorum şöyle gidip şöyle falan dönüyor. Bir şekilde dönüş var. O yüzden ortalama hızları eşittir bunların. Neden? Çünkü hiçbir şekilde yer değiştirmediler. Ortalama hızlarının büyüklüğü de ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Çünkü yer değiştirme burada ne? Sıfır olduğu için. O yüzden ortalama hızları eşittir. Aldıkları yollar eşit mi? Bilemem. Hangisi fazla aldı, hangisi az aldı veya eşit mi aldı? Bunda hakkında bir yorumum yapamam. Yer değiştirmeleri eşittir. Aslında yerde değiştirmeler, yer değiştirmeleri aynı. Sıfır. Çünkü geldikleri, başladıkları noktalara da geri döndüler. O yüzden bu da doğru olacak. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. Soru 4. Bazı maddelerin öz ısılarını gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Tablodaki bilgilere göre diğer tüm değişkenler ihmal edildiğinde yargılanan hangileri doğrudur demiş. Bana öz ısı değerlerini vermiş. Şimdi öz ısı dediğimiz şey mesela Q eşittir mc delta T'den düşündüğünde 1 gram maddenin sıcaklığını 1 derece arttırmak için vermen gereken ısı miktarıdır. Ve şöyle bir şey vardı. C'si küçük olan arkadaşların sıcaklık değişimi ne olacaktır? Delta T'si fazla olacaktır aynı ısıyı verirsen. O yüzden diyor ki aynı ortamda uzun süre bekleyen demir ve nikelden yapılmış maddelerin sıcaklıkları farklı olur diyor. Bir kere şöyle bir şey var. Aynı ortamda uzun süre beklediklerinde ikisinin de sıcaklıkları aynı olacaktır. Belki başlangıçtan birkaç dakika sonra sıcaklıkları farklı olabilir. Çünkü ikisi de mesela düşük bir sıcaklıkta olsun, yüksek bir sıcaklığa erişecekler. Mesela bu arkadaşlar 10 Celsius sıcaklığında olsun. Mesela 40 Celsius'luk bir ortama konular. Kısa bir süre, çok kısa bir süre belki birinin sıcaklığı daha fazla olabilir ama eninde sonunda hepsi 40 Celsius'a oluşacak. O yüzden farklı değil, aynı olmak zorunda. Eşit kütledeki demirden ve kobalttan yapılmış maddeler güneş altında bekletildiğinde kobaltın sıcaklık değişimi daha hızlı olur. Eğer kobaltın öz ısı değeri daha küçükse, ki daha küçük olduğunu görüyorum, sıcaklık değişimi ne olacaktır? Daha hızlı olacaktır. Isı sahaları eşit olan demir, kobalt ve nikel maddelerin kütleleri de eşit olur diyor. Isı sahaları neydi? Isı sahası dediğimiz şey MC'ydi. Bunların C'leri farklı olduğu için kütlelerinin de aynı olma ihtimali yok. Kütleleri de ne olacaktır? Farklı olacaktır. Mesela ısı sahaları eşitse kobaltın öz ısısı az olduğuna göre kütle olarak daha fazla almamız, mesela demirdense daha az almamız gerekirdi. Bunu yapmamız lazımdı. Ancak burada kütlelerin eşit olduğunu söylüyor. Bu yanlış olacak. O yüzden tek doğru yanıtımız yalnız 2 olmuş oluyor. Geldik soru 5'e. Merve düz, çukur ve tümsek ayna olduğu bilinen aynalar önünde ayrı ayrı durduğunda tüm aynalarda görüntüsünü kendisine göre düz görmektedir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi kendisine göre düz görüyorsa bu görüntülerin hepsinin ben sanal olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çukur, tümsek ve düzlem aynada düz görüntüler sanal görüntülerdir. Çukurda büyüktür, tümsekte küçüktür, düzlem aynada ise boyu boyuna eşittir. Mesela sabah kalktın, elini yüzünü yıkayacaksın, banyoya gittin, aynaya baktın, ayna bir düzlem ayna, boyu boyuna eşit bir görüntü görüyorsun, düz görüyorsun. Gördüğün görüntü kendin görüntün ama gerçek olan bir şey değil. Bir yanılsama aslında. O nasıl bir görüntü? Sanal bir görüntü diyebilirsin. Bu şekilde aklında tutabilirsin. O yüzden Merve'nin 3 aynada da görüntüsü sanaldır. Doğru. Merve'nin görüntüsünün boyunun en büyük olduğu ayna tümsek aynadır. Boyunun en büyük olduğu ayna tümsek ayna değil, çukur ayna olacaktır. Çünkü çukur ayna bir nevi büyüteç görevi gibi görüp görüntülerin boyunu, cisimlerin görüntülerinin boyunu ne yapıyor? Arttırıyor. Tümsek ayna ise ne yapıyor? Küçültüyor. Şurada söylemiştim. Düzlem aynada zaten bir büyütme küçültme yok. Merve aynalara yaklaştıkça 3 aynada da görüntüsünün boyunun uzunluğu artar. Bir kere şuradan hatırla. Düzlem aynada zaten boy değişmiyor. Şöyle de bunu aklında tutabilirsin. Şu bir çukur ayna olsun.
Çukur ayna şurada bir yer, şurası odak noktası olsun. Şurada bir cismimiz olsun. Bunun görüntüsü arkada şöyle büyük olarak oluşacak, tamam mı? Bu böyle yaklaştıkça aynaya bir nevi aynanın içinde ne yapacaklar biliyor musun? Yüz yüze göz göze gelecekler. Şimdi yüz yüze göz göze geliyorsa, burası büyükse ne olmak zorunda? Boyunun küçülmesi lazım. Çukur aynada küçülüyor. Tümsek aynada ise büyüyor. Düzlem aynada ne oluyor? Herhangi bir değişim olmuyor. Yani bir nevi ikisinin de şu aynanın içinde buluştuklarını düşün. Hani milimetrik bir mesafe var aralarında artık. Ne olacak? Boyları sanki birbirine eşit olacak. Çukur ayna büyük görüntü veriyorsa ve aynaya yaklaşıyorsa görüntüsü ne olmak zorunda? Küçülmek zorunda. Hepsinin boyunun uzunluğu o yüzden ne olmayacak? Artmayacak. O yüzden tek ne oldu? Birinci yargı doğru olduğu için yalnız bir yanıtımız olmuş oldu. Şimdi burada düzgün altı yüzlü özdeş prizmalar şekil 1'deki gibi yerleştirildiklerinde yere uyguladıkları basınç P, basınç kuvveti ise F oluyor. Prizmalar şekil 2'deki gibi yapıştırılıp yerleştirildiklerinde P ve F büyüklükleri nasıl değişir diyor. Şimdi bunların ağırlıklarına G, G, G dersem buradaki basıncın şuradaki yüzey alanına ben S dersem 3G bölü S olduğunu söyleyebilirim. Burada bir sıkıntı yok. Burada da G, G, G dersem yine ne diyebilirim? 3G bölü S diyebilirim. Burada da bir sıkıntı yok. Yani basıncın değişmeyeceğini söyleyebilirim. Basınç kuvveti, katılarda basınç kuvveti sadece ve sadece ağırlığa bağlıdır. Ağırlık değişmiyorsa şekli, şemalin, yüzey alanının hiçbir önemi yoktur. Sadece bakacağın şey ne? Ağırlık. Buradaki ağırlıkla buradaki ağırlık birbirine eşit mi? Eşit. O zaman basınç kuvvetleri direkt birbirine eşittir. Hiçbir değişim olmaz. Dediğim gibi şekle şemale bağlı değil. Gidip sen bir cismi şöyle koymanla bunu sivri ucuna koyman arasında şöyle hiçbir fark yok. Tamam, basınçlar değişir. Bunda bir sıkıntım yok ama basınç kuvvetleri ne olacaktır? Herhangi bir şekilde değişim olmayacaktır. Ağırlık değişmiyorsa basınç kuvveti değişmez. C doğru yanıtımız olur bu yüzden. Soru 7. Serap K ve L noktalarını bir metal çubuk kullanarak birleştirdiğinde ampulün ışık verdiğini gözlemliyor. Buna göre aynı metalden yapılmış bunları kullanırsa lamba parlaklığı nasıl değişir diyor. Birazcık yaklaşalım. Burada bir lamba parlaklığımız var. Lamba parlaklığı neye bağlı? Aslında bir nevi potansiyel farka bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Burada mesela 30 voltun var. Burada bir şeye bağlayacağız. Seri olacak. Mesela bu 20 volt alırsa parlaklığı 20 voltla orantılı. 25 volt olursa 25 voltla orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aynı uzunlukta ve daha kalın bir çubuk buraya koyarsan ne olur? Şimdi R eşittir Rho L bölü S'ye göre. Aynı uzunluk al diyor. L'ye dokunma diyor ama daha kalın bir çubuk alırsan R'yi küçültürsün. R'yi küçülttüğünde lambanın potansiyel farkını arttırıyorsun alacağı. Bu da onun parlaklığını ne yaptıracaktır? Arttıracaktır. Yani burada kullandığın ne oldu? Direnç daha düşük oldu. Direnç daha düşük olduğu için bir nevi akımın arttığını, akım arttığı için parlaklığın arttığını da söyleyebilirsin.
Aynı kalınlıkta daha uzun ucu konuşamadım. Aynı kalınlıkta daha uzun bir çubuk kullandığında L'yi arttırıyorsun sadece. L'yi arttırdığında R artıyor. R artarsa parlaklık ne olur? Aynı uzunlukta ve daha ince bir çubuk kullandığında burada ne yapıyorsun? S'yi azaltıyorsun. S'yi azaltırsan R'yi arttırırsın şuna dokunmadığın sürece. O zaman R artarsa parlaklık ne olacaktır? Azalacaktır. O yüzden ne oluyor? Artar, azalır, azalır. Bizim doğru yanıtımız olacak. Nerede o? O. Nerede, nerede, nerede? Artar, azalır, azalır. B şıkkındaymış. Cevap B şıkkı olmuş oldu. Bu denemeyi de böylece bitirmiş olduk. Güzel sorular da fena değildi. O zaman ne diyelim? Gelecek denemede 6.sında görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.